Bak, bu taraftan çekerken Wolf'in resmini ve hafiften şey yap ki.
Bu sorun gerçekten sadece bizim köylerin sorunu değil. Bu sorun bütün Türkiye'nin sorunu bence. Bursa'nın sorunu. Çünkü bu köylerden çıkan mahsullerin hepsi zehirli. Ama ıslatmamasına imkan yok. Biz bu hareketi 2016-2017 senesinde bütün çevrecilerle beraber bu eylemi bir kere daha yapmıştık. Bu da İnkaya köyünde olmuştu. Ama hiç kimseye sesimizi maalesef duyuramadık. Lütfen, bu sorun çok büyük bir sorun. Bu sorun Türkiye'nin sorunu. Bu sorunun ben çözülmesini istiyorum. Akan su zehir. Resmen zehir. Yani bu zehirden sulanan mahsul önce tüketene zarar, üretene zaten zarar. Mahsul üretirken sulandıktan sonra tabii verimi 5'te düşüyor 2'ye 3'e. Ben çocukken 80 senelerinde, 70 senelerinde inanın şu değirmenin orada tutulan yayın balığının tartmaca kafasının 9,5 kilo olduğuna şahidim. Ama şu an bir tane bu derede kurbağa yaşamıyor. Bir tane. Bak yayının tutulduğunun, bu canlıların tekrar bu derede yaşayıp bu insanların da bu zevki yaşaması herhalde en büyük hakkıdır.
Longoz ormanlarının kurumasına ileriki tarihlerde sebep olacak. Bunu yetkililer duyar da el atarsa yani Longoz ormanlarını da kurtarmış oluruz. Bu koca dereyi yani temizlemiş oluruz bir nevi. Görüntüsü şu anda bir petrol kuyusuna çıkan yani bir petrol şeklinde. Bunu artık yetkililer nasıl görecek, nasıl yorumlayacak onu bilemiyorum. Ben buradan sadece bir vatandaş olarak devletimize ve yetkililere duyurmak istiyorum, sesleniyorum. Devamlı olarak böyle. Çok aşırı yağmurlar yağarsa birazcık temiz gibi gözüküyor ama aynı pislik gene aslında devam ediyor. Özellikle yaz aylarında inanır mısın bu köylerde kokudan duramıyoruz. Artık yani halkımız alıştı kokuya ama bir yere kadar, bir yerden sonra onlar da bıktı yani. Eylül-Ekim aylarında Manyas tarafından, pancar şirketinden, maya fabrikasından gelen sular buralarda balıkların ölümlerini çok aşırı derecede etkiliyor. Çok ölüm oluyor. Yani derede balık avlamak yasak diyorlar ama ölümlere gelince hiçbir yetkiliden ses seda çıkmıyor. Tabii ki bunda mevcut resimlerimiz de var zaten elimizde. Bunları da basınla paylaşacağız. Yetkililere bir şekilde ulaştırmaya çalışacağız. Buradan çıkan yani tarımda domatesi ektiğinizde, suladığınız zaman en az 3 gün domates bitki kendine gelmiyor. Güneşin etkisiyle zehir güneşin etkisiyle yanınca ister istemez mahsul kendine gelmeye başlıyor. Ama bu mahsul de Bursa'da ve diğer illerde halkımızın gıda olarak önüne gönderiliyor. Ve zehirli mahsul yiyoruz, yani bitki yiyoruz.